Ünlülerin renkli dünyasında son gelişmeler.
Sende sonda landı.
Neler yaşandı?
Do. Nesin nesi? Fatura nesil dondurma dasil nesinde sonda insansta gidiyorum.
Bu çil çil altındaysa görmedi.
E
Neler yaşandı? Son haberler ünlülerin renkli dünyası haftayı geride bıraktı.
nesil Hadi.
Matteus'un Ludes sonra Vincent'ta.
İster istersen
Son gelişmeler aktarıyor. Son gelişmeler Sarı dondurma ile umuyoruz.
Hadi.
Okula gidince derslerine iyi çalışacaksın, tamam mı çocuğum?
P U B G oynayacağım ben.
Papçilerim seni bak. Dört kere dört kaç eder?
Six a day.
Sekiz eder. Ali nereye bakar?
Ünlüler dünyasında son videosu. Ünlülerin renkli dünyası
Niye herkes rengini bana soruyor ya?
Sen rengin deyince neden rengin atıyor?
haftayı geride bıraktı. Bahar dizisi Show T V'de.
Kız var. Verin kız. Kimsenin iyileştiremediği ama hiç kimsenin değil kalacak bir olacak.
Son gelişmelerle Ünlülerin renkli dünyası Oscar Sandık Kokusu Show T V'de.
Aşk meşk diyordun. Ne oldu? Mafya.
Ne biçim insanlarsınız ben anlamıyorum ki.
Yaptık ya. Arıza mı ya?
Allah'ın delisi.
Kızılcık Şerbeti dizisinin en yeni bölümü
Sen benim sevdiğim tek kadınsın. Babam iyice sapıttı.
E gözümüz aydın o zaman.
Show T V'de.
Bizim aşkımız da nostaljik olsun. Eski aşklar gibi.
Güldür Güldür Show sezon parası Ünlülerin dünyasında Show T V'de.
Nefes almadan uyumak mümkün.
Show T V sizlerle buluşuyor. Bu ayakkabı neydi?
Ama diploma vardır. Hadi sonra hadi.
Tüm dünyada son haberler sizlerle. Ünlülerin dünyasında Zeynep Yılmaz TikTok'lardan
Ezbersiz bir hikayeydi bu aşk. Ne sen yazabildin beni, ne de ben okuyabildim seni.
tüm Show T V Görenekler Havbox.
Mom.
Mal sensin, anan baban
Ünlülerin renkli dünyasında son gelişmeleri
Neyse, inanmadım ama.
Ya niye inanmıyorsun?
aktarıyoruz.
Neyse ben gidiyorum şimdi, aşağıda benim işim var. Sen tamam mı?
Tamam. Aşkım.
Mavi çaylı dondurma, ünlülerin dünyası neler oluyor yaşandı. Zeynep Yılmazları yaşattı. Ünlülerin dünyası son gelişmelerle sizlerle. Son haberler ünlülerin renkli dünyasına geride bıraktı. Dubai çikolata yiyen tüm sabahlar. Ünlülerin renkli dünyası neler yaşattı. Bu da çikolata var, bu da yeşil çay var. Ünlülerin renkli dünyası neler yaşattı. Çikolata batırmış külah, yeşil çay batırmış külah, burger gibi olmuş. Ünlülerin dünyasına mavi çay faydalı. Son haberler kardan dondurması, mavi çay faydalı, mor çay faydalı. Mavi kelebek çayın faydası. Ünlüler dünyasında neler oluyor? İşte renkli dünyadan sucuklu portresi ünlülerin renkli dünyasında. Dubai çikolatası yiyen tüm sabahlarla kaşıkla yiyen Dubai çikolatası. Ünlülerin renkli dünyası neler yaşandı? Burada yeşil çay tadı var. Bu da Dubai tadı var. Bu da çikolata tadı var. Ünlülerin renkli dünyası neler oluyor yaşandı.
Her çeşidiyle benzersiz Kardo dondurmaları gerçek süt, gerçek çikolata ve gerçek meyvelerle hazırlanarak enfes lezzetine kavuşuyor. Kardo yapıyor, herkes tadıyor.
Son haberler ünlülerin renkli dünyası renkli bıraktı. Dondurma yiyen tüm sabahlar. Ünlülerin dünyası neler yaşandı. Bu da süt tadı var, bu da süt tadı var. Bu külahta ikisi var. Çikolata batırmış külah. Portakal batırmış külah. Neyin renkli dünyası neler yaşandı. Bu da sütlü iki var. Neyin renkli dünyası neler yaşandı.
İneğin dünyasına mavi çay faydalı. Son haberler kardan dondurması, mavi çay faydalı, bu çay faydalı. Mavi kelebek çayı faydalısı. Kış dondurma yapan kardan dondurma, unicorn dondurması süt ekliyoruz, şeker ekliyoruz, yavaş krem şanti toparlıyorum ve karıştırıyorum, yuvarlanıyorum, topak kalmasın diye kar üstüne süt döküyor, yuvarlanıyorum, karıştırıyorum, kar gibi ekliyoruz, kar haline getiriyoruz, yuvarlanıyoruz, dondurma salebi karıştırıyoruz, hazır.
Ben Viennetta'nın bu serisine gerçekten bayılıyorum.
Viennetta karameli, hem üstünde karamel ve çikolatası var, karamel tadı var, külahta üzerinde çikolata, fındık var,
Gold karameli çıkınca da hemen gideyim deneyeyim dedim. Karamelinin tadı Ayda'nın külah dondurmalarındaki gibi gerçekten lezzetli. Hem üstünde hem altında böyle çikolata katmanı var. O daha da lezzetli yapmış dondurmayı zaten. Hatta arasında da çikolata var. Hem dondurması hem çikolatası inanılmaz iyi.
sütlü karamelli Viennetta lezzeti. Bugün karameli yok, çikolatası var, vanilyası var. Güzel.
Ay. Bizim dileğim doku. Siz hatta patlı bir yazın ortasına. Kalirim baydı neydim? Of senin dodu.
Aşıklar deresindeyim, sevdamın karşısında.